Hocam Suriye'de e, insani yardım koridoru açılması ve bunun için Rusya'nın devreye girmesi gerektiğini söylemiştiniz siz. Bugün e, Lavrov açıklama yapmış, insani yardım ulaştırması için Suriye rejimini ikna ettik diye. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov.
Putin'e mektup yazmıştım.
Evet.
Evet, daha yeni gönderdim. Mektubu e, o, güzel bir jest tabii. Akılcı bir tavır olmuş. Güzel olmuş. Ya kardeşim ekmek, peynir, su, yiyecek, battaniye. Gitsin. Bunda kime gidiyorsa gitsin ya. Yazık yani. Herkese yazık yani. Sünniye de gitsin, Aleviye de gitsin, dinsize de gitsin, dindara da gitsin. Yani orada mesela Suriye askeri var adam. Bir nalet olsun kabiliğinde o belanın içine girmiştir onlar. Tabii. Adam öldürmeye meraklı mı bunlar ya? Belanın içine kapılmış oluyorlar. Çünkü kim bilir nasıl bir tazyik içinde onu yapıyorlar. Gerçi Allah bilir, çok korkunç bir şey. Her halükarda ölümü göze alıp yapmaması lazım ama yap yapıyorlar demek ki. Evet.